Ben Seyit ve bugünkü videomuzda Roblox Iron Man Arena Savaşları oyunu oynayacağız. Ee, dün bunun dün bunun duyurusunu atmıştım aslında. Dün söyledim videoda. Ee, tuvalet defans o, oynadığımızda onda da söyledim. Videosu gelecek dedim bunun diye. Ee, paketi göstereceğim size bugün. Paketteki zırhları göstereceğim. Mark seksen beş paketindeki zırhları göreceğiz bugün. Açalım şöyle panelimizi. İlk olarak Mark seksen beşi alalım. Hadi bakalım. Sırta bayağı iyi geliyor ha. Her neyse. Şöyle F'ye basalım. Oy. Çok hızlı la bu. Bu zırh çok iyi la. Harita yüklenmemiş herhalde daha biraz. Her neyse, şuradan şöyle gidelim. Şehre geldik. Aa, birini gördüm. Niye kaçtın lan? F'yi kapat. Gel gel. Gel lan yumruk. Oo, roket atıyor. Oy ya. Hayırdır lan, sen kime şekil yapıyorsun? La. Aha, zırh parçalanıyor.
Oy, roket attılar. Düşüyoruz. Oy. Zırhın yenilenme tuşu neydi ya? Hangi tuş bunu yeniliyor la zırhı? Heh, buldum. Geberin lan. Geber, geber. Roket. Hı. La düşürdü. Kalkan. Kalkan aç, kalkan aç, kalkan aç, kalkan aç. La bir kalkamadım. La bir oturma. Abo. La ölüyorum, ölüyorum. Al öldüm ya. Mark elliyi çağır. Sen niye bekliyorsun sen artık orada? Abi bayağı zor ya. Üf. Nerede la bu şehir? La uzaya geldim ya. Bari mi aya gideyim ya.
Dönüyor, fırıldak gibi dönüyor mübarek. Çok hızlı gidiyor. Atmosferden çıktı. Öldük. Yine öldük. Ha, şehire yakın doğdum. Mark seksen beşi geri alalım. Bu pakette tam tamına beş tane zırhımız bulunmakta. Bu pakette beş zırh var. beş de manyak zırh yani. Baksana uçuyor mu? Jet ski'ye mi gidiyorum belli değil ya. Kral öldü demişler. Kral geri döndü. Hadi bakalım. La kim lazer atıyor ya? Nereden atıyorlar lazeri? Oyun donuyor. Göremiyorum ki abi. Adam aşağı düştü herhalde. Roket. Roket atıyor ya. Hayırdır la? Siz kimsiniz la? Gel lan. Götün yiyorsa gel lan. Ha, aşağı düştü. La aşağı in lan. Gel lan yumruk yumruğa. Gel lan yumruk yumruğa. Bıçağımı ye hadi. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Kaskı kırdılar ya. Ha. Lan yine. Rejoin, rejoin. Nerede? Gel lan. üç.
Kalkan aç gel. Gel gel. Kılıç V S'si gel. Kılıç V S'si gel. Gel lan yumruk yumruğa gel. Gel yumruk yumruğa hadi. Yumruk yumruğa gel, yumruk yumruğa. Oy. Lan. Ay, gel lan, gel lan. Her neyse. Uf, kaçalım şuradan. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şöyle düşelim önce bir aşağıya. Bugünkü videomuz da buraya kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça.